Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Boss Rider. Bu da Boss Rider'ın kanalı. Bugün Game Over'a göstereceğim. Bir de benim okçulukla ilgili başlayacağım şeyler. Şeyler demişim işte. Profiller. Şimdi ilk Game Over'ın, bak bu Game Over'a uygun bir şeyden. Kılıca baksana lan, nasıl bir şey yapmış. Bak bak bak. Onunu satayım bak. İçindeki silahları görüyor musunuz? Çok efsane bence. Bak bu bunu kullanmak istemezse ben böyle bir profil kullanırım ama kılıç şarkısı değil. Sadece bu profili kullanıyorum. Game over. Cevabını da bekliyorum. Benim okçulukla ilgili nerede lan? Bu ne lan? La reklamına dıt. Neyse. Reklamına olsunlar. Nerede lan benim okçuluk şeyim? Bu de nerede lan? Bunu zaten yılan disimde kullandım. Ya abi reklamını <laughs> 5 dakikada bir reklam veriyor ha. Reklamını etsinler. Nerede lan? Çok uyumsuz diyeceğim de. Çok uyumsuz diyeceğiniz de ben ya boş verin, kullanıyoruz işte. Ananın avradı. He şurada. Bu. Bu muydu lan? Bunun gibiydi ya da o muydu beyler? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Oydu ya. Oydu. Bir tane daha var. Ha bak bu. He bu. Şimdi bak bu oka benzemiyor mu böyle? Şurada uçak var görüyorsunuz. Bence oka benziyor. Ok. Ben bunu kullanacağım işte. Şuraya da bak, şu yana şura uçak var ya. Sağsında, şu sağ değil. Bizim Mobizen şu an kullandığım yerin sağsı değil. Diğer sağ, yani diğer yön. Oraya şey yazacağım. Okçu diz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki diyorum oğlum, bu zaten sadece gösterim. Neyse görüşürüz. Bay bay.